İnsanlığın vicdanında silinmeyecek bir kara leke olarak tarihe geçti.
Geleneklerini bozmadılar, bu hafta sonu da yürüyüşlerini sürdürdüler. Erzurum'da sağlık çalışanları doksan sekizinci haftalarında sessiz yürüyüşle Filistin'deki katliama dikkat çekti. Erzurum'da hekimler ve sağlık çalışanları İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek ve zulme dikkat çekmek amacıyla sessiz yürüyüş gerçekleştiriyor. Yürüyüşün bu hafta doksan sekizincisi yapıldı. Kent merkezindeki Lala Mustafa Paşa Camii önünde bir araya gelen doktor ve tıp fakültesi öğrencilerinde bulunduğu sağlık çalışanları, Türk, Filistin ve Doğu Türkistan bayrakları eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlarla Yakutiye Medresesi'ne yürüdü.
Dünyanın gözü önünde işlenen bu suçlara sessiz kalmak, zulme ortak olmaktır. Unutulmamalıdır ki yedi Ekim zilleti reddedip izzeti kuşananların günüdür. Kudüs davasının unutulmadığını, işgalin asla normalleştirilmeyeceğini tüm dünyaya ilan edenlerin günüdür. yedi Ekim mazlumların umut günü, zalimlerin korku gecesidir. Bizler için Kudüs ve Gazze tarihin yüklediği emanettir. Bu emaneti taşımak, mirası korumak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin boynunun borcudur.